Zekeriya, kalk anacığım, kalk, işe geç kalacaksın hadi. Hadi Zekeriya hadi. Şşt, uyansana, kalk.
10 dakika daha uyuyayım kız.
Ama geç kalınca sonra bize kızıyorsun değil mi Zekeriya? Hadi benim uykucu cücem. Kalk bakayım.
Aman, üf, tamam be tamam ya. Bir huzur. Tamam. Safiye, bana bir bardak su getirsene kız.
Hı.
Dilim damağıma yapış. Bak.
Hı. Al şu ütünün suyunu iç Zekeriya.
Hı?
Hı.
Ütünün suyunu mu içeyim?
İç iç, bir şeycik olmaz. Sıkışınca ara sıra ben de içiyorum. Hem ben su almaya gideyim de sen burada gene yat kal değil mi Zekeriya?
Yok.
Pışık. Hem bak yüzünde kırışıklıkları da iyi gelir belki Zekeriya. Ha?
Tamam lan çek çek kalktık be tamam.
Çık dur.
Gel çek.
Ay ay bak şurada bir kırışıklık var Zekeriya, dur.
Çek.
Ah. <laughs>
Safiye.
Ha.
Tıraş takımlarım nerede benim kız?
Ben onları akşamdan suya bastıydım. Bugün de tıraş olmayıver. Hadi çay soğuyor.
Olur mu kız? Tıraş olmadan nasıl giderim işe?
Aman bir güncükten bir şey olmaz. Hadi çok sıkışınca ben de tıraş olmuyorum.
Olmaz kızım.
Zekeriya hadi kahvaltı.
Sen de mi?
Ha.
Aa, ya
Hadi anacığım hadi. Bak yumurtanı da soydum. Hadi lüp lüp atıver ağzına.
iyi bari benim yerime yeseydin de.
Ver bana ver. Olur mu canım? Sen işe gideceksin, yemen lazım.
Bu işten de illallah'a bir emekli olsam da kurtulsam ya. Uf, Safiye, her tarafım ağrıyor ya. Sanki hafta sonu hiç dinlenmemişim gibi ha.
Zekeriya çok yemek yiyorsun ondandır anacığım. Hadi bu kadarı yeter. Heh, işe geç kalacaksın. Kalk.
Daha bir şey yemedim.
Ay Zekeriya seni tanımasam bunadın zannedeceğim ayol. Yedin ya bir sürü şey. Kalk. Kalk bakayım, işe geç kalıyorsun. Hadi benim obur cücem.
Allah Allah. Bana bak lan. Sen beni işe gönderip eve cüce mi alacaksın? Ne oluyor sabah sabah he?
Saçmalama Zekeriya, ne cücesi ayol. Sıdıka gel kızım, babana yolcu et hadi. Hadi Zekeriya güle güle, iyi günler, iyi işler burada. Allah'ım yarabbim.
Güle güle babacığım.
Al ayakkabılarını da giy bakayım. Hadi oyalanma çabuk, geç kaldın işe. Aman hadi patron kızacak dışarıya. Hadi bakayım. Hadi Zekeriya hadi.
Bir dakika. Kaldım ya.
Anne nereye gitti böyle sabah sabah baba?
İşe.
İşe mi? İyi de bugün pazar değil mi?
Sus kız. Aa duyar muyar şimdi. Bana bak, bugün temizlik yapacağız. Ortalıkta dolaşıp ayak bağı olmasın diye gönderdim. Ha?
Aa, alemsin kız anne. <laughs> Hiçbir şey fark etmedi mi?
Ay kız nereden fark edecek? Aa düşünmesine fırsat vermedim ki. <laughs> Ay.
Ay ölüyorum, belim koptu. Ay çok pismiş bizden önceki kiracı kız. 130 senedir silmemiş bu camları ha. Kepek yapmış kirden camlar. Dışarısı gözükmüyordu vallahi. Ne oluyor kız 3 saattir orada ha? Alt tarafı bir örümcek ağı alacağım be. Ne oluyor, beton mu dökmüş hayvan oraya? Ay hala sökemedin mi Sıdıka?
Ay ama yazık kız hani hayvan o kadar uğraşıp örmüş ağacağızını. İnsan hart tadına yolup almaya kıyamıyor işte. Aman. Bak, bak bu da bizim örümceğin bir nevi çeyizi işte. Hayvan o kadar uğraşıp didinip örmüş işte, göz nuru dökmüş.
Bizim topik kedi de çeyiz olsun diye halıya kaka yapıp duruyor zaten. Onu da hiç ellemeyelim bari. İyice çöp eve dönsün ortalık ha?
Günaydınlar ana ve yavru kraliçe.
Günaydın.
Sıdıka, yukarıda havalar nasıl?
Ne? İyi valla. Sana kahvaltı için dalından taze taze örümcek topluyorum.
Kız doğru konuş abi, ne biçim laf o?
Doğru konuş abinle. Ne biçim laf o? <laughs>
Sevimsiz. Ay komiklik yapacak şeyi buldular yine. Hadi kış kış. Hadi. Abine kahvaltılık hazırla bakayım.
Hadi bakayım hadi kahvaltı.
Dolaşmayın ayak altında böyle.
Gel bakalım sanal bebek. Vaktinde beslemezsek ölürsün şimdi sen.
Bak Sıdıka, bana her acıktığımda sanal bebek deyip durma. Kötü olacak ha.
Her taraf leş gibi.
Hadi bakalım. Ay bir tarafımı kırmayayım da. Hı? Aa.
Ya sen bu sanal bebek lafına niye kızıyorsun ki abi? Kötü bir şey demek değil. Allah Allah. Şimdi bak. Böyle bilgisayarın köşesinde öylece duruyor, tamam. Sen arada bir belli zamanlarda ona yemek veriyorsun. Eğer beslemeyi unutursan da ölüyor. Anladın mı?
Hı?
Hmm.
Ha, iyi iyi.
Diyelim ki sen o sanal bebeğe bakamayacaksın. O zaman ne yapıyorsun? Götürüp sanal kreşe bırakıyorsun. Çocuklara sorumluluk duygusu vermek içinmiş, saçma. Sokaklarda bir sürü başıboş köpek var ya. Onları beslesin çocuklar.
Ya bir sus kızım ya! Sabahtan beri antin kuntin konuşup duruyorsun. Hayret bir şey. Ya okuduklarım kafama girmiyor ya. Yani bebekmiş, sanal ortammış, yok kepekmiş. Dur kızım ya. Vallahi bir çarparım, 32 dişim birden böyle niye ortalığa saçılır? Hey, hey, Ali ne oluyor anne ya?
Ay, ne oldu? Yok bir şey yok. Fare. Fare. Ne fare?